Yeni yönetim kurulumuz oluşmuştur şu anda. Tüm Tarsus'a hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Zor bir yola çıktık. Yönetim kurulu arkadaşlarımızla bu zor süreçte işin sonuna gelmiş bir Tarsus İdman Yurdu'nu yeniden canlandırmak, Tarsus halkına kazandırmak, bu ülkeye kazandırmak amacındayız. Tüm yönetici arkadaşlarım bizimle beraber hiç tereddüt etmeden artık elini mi taşın altına koydu dersiniz, gövdesini mi koydu dersiniz, o yakıştırmalar size ait. Biz Bismillah deyip hemen harekete geçeceğiz. Yapacak çok işimiz var. İşlerimiz çok zor. Buradaki imkansızlıkları herhalde gözlemlediniz. Elektriğimiz, suyumuz vesaire şeylerde sorun var. Tabii biz bunları gündem yapmak istemiyoruz. Önceden belliydi. Herkesin duyduğu, herkesin bildiği şeylerdi bunlar. Hemen harekete geçerek takımımızı oluşturup yönetim kurulunda görev bölümünü yapıp harekete geçeceğiz. Tüm Tarsus'ta bizi destekleyeceğini umuyoruz, ümit ediyoruz. İnşallah bir yola çıktık. Hepimiz bu yola baş koyacağız ve bu işi kurtaracağız diyorum. Herkese teşekkür ediyorum.